Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün de ilişkilerde haklı beklentilerimiz nelerdir? Hiç beklentiye girmeyecek miyiz ilişkide? Bu bakış açısı yanlış tabii ki. Ee, özellikle alma verme dengesinin ilişkide de e, sağlıklı kurulmuş olması gerekiyor. Bu anlamda haklı beklentilerimiz tabii ki vardır ilişkide. Peki bunlar nelerdir? E, ve bunların e, yapıldığı, korunduğu ilişkilerin çok uzun ömürlü ve sağlıklı, uyumlu ilişkiler olduğunu görüyoruz. İlişkide haklı beklentilerimiz neler olabilir? Partneriniz bunları bekliyordur ya da sizin de beklemenizde e, hiçbir sakınca yok. E, arzu ederseniz bu maddelere geçelim. Öncelikle ilişki ilgi ve özen istiyor. İlgi ve özenin başlardaki gibi, ilişkinin başındaki gibi taze tutulması ve sürekliliğinin devamlılığının getirilmesi gerekiyor. Hem ilişki özen ve ilgi istiyor, hem partneriniz özen ve ilgili davranılmayı hak ediyor ve bekliyor. Bunu tabii siz de aynı şekilde ilgili ve özenli davranılmayı beklemek en doğal hakkınız. Bununla paralel olarak ilişki haklı olarak emek istiyor değerli arkadaşlar. Bu çok net. Ama e, şunu görüyorum, özellikle bir ilişkinin, yeni bir ilişkinin başlangıç aşamasında özellikle günümüzde şuna çok alıştık. E, tek tuşla her şeye ulaşma. Ulaşmanın konforu ve teknolojinin hayatımıza getirdiği bu anlamdaki kolaylık ve bu yaşam tarzı, yani tek tuşla her şeye ulaşabilmenin, az emek vererek, hatta emek vermeden sonuca ulaşabilmenin getirdiği algı değişikliği, bunu ister istemez belki kişi hiç farkında olmadan ilişkide de böyle yaşamak istiyor olabilir. Yani bu bizi biraz ilişkilerde de emek vermeden sonuca ulaşalım beklentisine doğru taşıyorsa, işte o zaman özellikle yeni ilişkilerde başlangıçta bu tavır ilişkiyi hiç başlatmıyor zaten. <laughs> Başlamadan bitiriyor diyebiliriz. O yüzden ilişki emek istiyor. Çünkü karşınızda e, insan faktörü var. E, ve ilişki canlı, dinamik ve yaşayan bir şeydir. O nedenle de ilişki ilgi, özen ve emek istiyor. Ve yine birbiriyle bağlantılı dört maddeden bahsedeceğim size. Dürüstlük, açıklık istiyor ilişki. Dürüstlük zemininde kurulmuş olması çok daha uzun sağlıklı ilişkilere doğru götürüyor. Ve de güven ve vefa istiyor. Yani güvenmek istiyor kişi partnerine ve de güvenmek bir ihtiyaç, güvenme ihtiyacı. En yakın olduğunuz ve hayatı paylaştığınız insana güvenemiyorsanız o zaman o ilişkide ciddi sorunlar başlıyor. O nedenle ilişki dürüstlük, açıklık ister, açık iletişim ister ve güvenmek ister. Tüm bunları verdiğiniz ve size veren Kişi de haklı olarak vefa istiyor ilişki, vefa duygusu istiyor. Yani bunların değerini biliyorum ve buna sahip çıkıyorum diyebilmek için kişinin aynı zamanda vefa duygusuna da sahip olması gerekiyor. Günümüzde ilişkilerin en çok çatlak verdiği nokta bu ve atlanan nokta bu. Vefa duygusu ve ilişki özgürlük istiyor diyeceğim şimdi. Özgürlük içinde olduğunuzda, vefa duygunuz da varsa zaten ve açıklık ve dürüstlüğe de inanıyorsanız bu özgürlük kimseye tedirgin etmeyen bir özgürlük tanımına ve davranış modellerine doğru gidiyor. Yani özgür olmalı ve hissetmeli kişi ilişkide kendisini, böylece o ilişkinin içinde daha kendisi olabiliyor ve kendisini yaşayabiliyor. Dolayısıyla özgürlükte olmalı ilişkide, fakat e, vefa duygusunun ve dürüstlük ve güven duygusunun olduğu bir ortamda özgür olmak istiyor insanlar. Bunun fedakarlıkla da alakası yok. Hatta ilişki e, özveri ister diyeceğim. Ama biliyorsunuz fedakarlık değil. Özden verdiğiniz diğer tarafı büyütmek için, ilişkiyi geliştirmek için, doyumlu bir ilişki yaşamak için sevdiğiniz insana zaten ne yapabiliyorsanız özünüzden güzellik vermek istersiniz. Onu büyütmek istersiniz. Böylece ilişki iki tarafın birbirini büyüttüğü bir ilişkiye dönüşür. Çatışmaların değil, artık uyumun ve birbirini geliştirdiğin, büyüttüğün bir ilişkiye dönüşür. Özveri varsa ilişkinin içinde aynı zamanda vefa duygusunun da birlikte olmasıyla bu sağlanıyor. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda anlaşılmak ve anlaşıldığını hissetmek istiyor insanlar ilişkide. Bunu beklemekte son derece doğal. Hakkınız, anlaşıldığınızı hissetmek istiyorsunuz. Hak ver, verilmek şart değil. Yani mesela partnerinizle bir konuda farklı düşünüyor olabilirsiniz. Size katılmasını e, istemiyorsunuz ama sadece anlaşılmak istiyorsunuz. Bu bile yeterli olacaktır. Yani mutlaka sizinle hemfikir olması e, şart değil ama insanlar ilişkide e, en azından anlaşıldıklarını, partnerinin kendisini anladığını hissetmek istiyorlar. Ve birbiriyle bağlantılı şu maddelere bakalım. Saygı. Ne kadar yakın olunursa olunsun ya da ilişki yılların ilişkisi bile olabilir ama ilişkide saygının korunması gerekiyor. İlişki saygı istiyor ve siz bunu haklı olarak bekliyorsunuz. Saygının korunması, dediğim gibi ne kadar yakınlaşmış olursa olsun, ne kadar iç içe hayatı beraber paylaşıyor da olsa partnerler, saygının korunduğu ilişkiler çok daha uzun ömürlü hale geliyor. Bununla bağlantılı olarak o kişiye saygı duymanın bir boyutu da onu olduğu gibi kabul etmektir.
Yani ilişkide insan kendisini olduğu gibi ifade edebildiği, kendisini ortaya koyabildiği, kendisini yaşayabildiği ve bu haliyle de, yani olduğu gibi haliyle kabul gördüğü bir ilişkiye sahip olmak istiyor. Bu e, olduğun gibi halinle kabul görme e, beklentisi, kabul edilmeyi istemek e, haklı bir e, istek. Eleştiriye maruz kalıyorsanız, özellikle sizin siz olmanızdan kaynaklı, yani size özel, size özgün durumlarda eleştiriye maruz kalıyorsanız o ilişkiyi bir sorgulamakta fayda var diye düşünüyorum. Dolayısıyla olduğun gibi halinle kabul edilmeyi beklemek özel ilişkilerde en doğal hakkımız. Değerli arkadaşlar, dilerim aydınlatıcı ve faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz sevdiklerinizle, dostlarınızla da paylaşın lütfen. Haftaya farklı bir konuda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.